iki bin on iki bin on dört yılları arasında yayınlandığı dönemde Türk televizyon tarihine ilklerle damga vuran "Lale Devri" dizisi, yıllar sonra yeniden izleyiciyle buluşuyor. Avşar Film imzalı yapım, her gün saat on beşte Bi Kanal'da tekrar bölümleriyle ekrana gelecek. Show T V'de Salı geceleri başlamış ancak beklenen ilgiyi görememişti. Dizinin yayından kaldırılması gündemdeyken, ani bir kararla Fox'a transfer olması kaderini değiştirdi. on ikinci bölümden itibaren cumartesi geceleri Fox'ta yayınlanmaya başlayan dizi, burada büyük bir başarı yakaladı ve toplam dört sezon, yüz otuz beş bölüm sürerek ekranlardaki yerini sağlamlaştırdı. Dizinin en çok konuşulan yönlerinden biri de oyuncu kadrosundaki önemli değişikliklerdi. Başrol oyuncusu Emina Jahovic'ın on altıncı bölümde ayrılmasıyla, Türk dizi tarihinde bir ilk yaşandı. Aynı yapım şirketinin Yer Gök Aşk dizisindeki Toprak karakteriyle tanınan Selen Soyder, kendi dizisindeki rolüyle "Lale Devri" ne başrol olarak transfer oldu. Bu transferin ardından dizinin reytingleri daha da yükseldi ve Selen Soyder, dizinin hayranları tarafından adeta kurucu olarak görüldü. Lale Devri, Kayserili, geleneksel ve gittikçe zenginleşen Çınar Ilgaz'ın ailesiyle, İstanbullu, sosyetik ve maddiyatını kaybeden Lale Taşkıran'ın ailesinin çatışmasını ve Çınar ile Lale'nin aşkını konu alıyor. Ancak hikayenin önemli bir parçası, Lale'nin kız kardeşi Yeşim'in Çınar'a olan karşılıksız aşkı ve bitmek bilmeyen entrikalarıydı. Lale karakterinin yerini Toprak'ın almasıyla hikayede yeni bir hareketlenme yaşandı ve Toprak'ın çektiği acılar ön plana çıktı. Yeşim'in ayrılmasının ardından, Zümrüt Taşkıran'ın kızları için başlattığı intikam oyunları da hikayeye farklı bir boyut kattı. Dizinin sloganı ise, bazen mutluluk ve acının yolları kesişir oldu. Lale Devri tekrar bölümleriyle her gün saat on beşte Bi Kanal'da.